Çocuklar merhaba. Bugün evde kal antrenmanımızın 3. serisini çekeceğiz. Daha önceki ilk iki seriyi Serkan hocanızla birlikte evde antrenmanınızı yapmıştınız. Serkan hocanız anlatmıştı. Siz yapmıştınız antrenmanlarınızı. Bunlar neydi? Koordinasyon antrenmanı ve top sürme antrenmanlarını anlatmıştı size, göstermişti. Evdeki malzemelerle, kendisinin hazırlayabileceği malzemelerle siz de bunları güzel bir şekilde yapmıştınız. Şimdi bugün de reaksiyon antrenmanı yapacağız. Basit. Ben ana bölümü göstereceğim size her zamanki gibi. Bu ana bölümü göstermeden önce muhakkak ki yapmanız gereken bir şey var. O da ısınma. Isınma hareketlerini biliyorsunuz. Bunları kendiniz harekete başlamadan önce, reaksiyon antrenmanına başlamadan önce kendiniz yapıyorsunuz evde ısınma hareketlerini. Ondan sonra ana bölüme geçiyorsunuz. Bunun sebebini biliyorsunuz, sakatlanmamak için. Bu süreçte, evde kaldığımız süreçte olabildiğince formumuzu korumamız lazım ki geri döndüğümüzde daha kaldığımız yerden daha iyi devam edelim. İzliyoruz videolarınızı. Hepiniz güzel yapıyorsunuz. Aynı şekilde devam edin. Şimdi hazırsanız reaksiyon antrenmanımıza geçelim. Reaksiyon antrenmanımızda yine kendi evimizden aldığımız malzemelerimiz var. Benim bunlar tişörtlerim, kazaklarım. Siyah renkli, kırmızı renkli, beyaz renkli ve yeşil renkli. 4 renk. Bunları bu şekilde diziyorsunuz. Tam ortasına geçiyorsunuz. Hazır pozisyonda bekliyorsunuz. Yanınızda bulunan velinizin, annenizin, babanızın ya da farklı birinden komut alacaksınız. Komut neydi? Size renk söyleyecek karşıdan. Siyah, kırmızı, beyaz, yeşil diye renk söyleyecek size. Söylediği renge bir an önce reaksiyon gösteriyorsunuz. Örnek veriyorum, bir tane siyah mı dedi. Siyah geliyorsunuz, hemen değiyorsunuz. Yerinize geliyorsunuz, hazır bekliyorsunuz. Yeşil mi dedi. Yeşil değiyorsunuz, hemen yerinize geliyorsunuz. Hızlı. Hazır duruşum bu. Bu şekilde yerimde sekiyorum. Hangi rengi söylerse o şekilde gidiyorum. Tamam. Hazırsanız başlayalım.
Yeşil, siyah, kırmızı, beyaz, yeşil, kırmızı, beyaz, siyah, yeşil, kırmızı, siyah, yeşil, kırmızı, siyah, beyaz, siyah.
Şimdi bu hareketleri yaptıktan sonra bu hareketi ne kadar yapacağız? 20 saniyeden bu hareketleri 5 seri yapacağız. 20 saniye yaptım. Dinlendim. 30 saniye dinlendim. Dinlendikten sonra diğer seriye geçiyorum. Bundan 5 seri istiyoruz. Bu hareketi yapıyorsunuz. Bir daha göstereceğim. Hazır durdum.
Kırmızı, siyah, yeşil, kırmızı, siyah, beyaz, yeşil, kırmızı, siyah, beyaz, yeşil, siyah.
Kırmızı,
Kırmızı. Beyaz.
Bu kadar. Bu çalışmamız bu kadar. Basit. Bunları biliyorsunuz. Dediğim gibi 20 saniye yapıyorsunuz. 5 seri yapıyorsunuz. Şimdi az önceki antrenmanımızı yaptık. Ana bölümden birini, reaksiyon antrenmanımızı nasıl yapmıştık? 20 saniyeden 5 seri. Topsuz yapmıştık. Basit bir reaksiyon çalışması. Şimdi bunu topla birlikte yapacağız. Hem top sürme içinde olacak hem de reaksiyon olacak. Bu biraz daha top tekniğimizi geliştirecek. Yine aynı kendi malzemelerimden yeşil, siyah, beyaz ve kırmızı tişörtü bu şekilde diziyorsunuz. Kapak olarak ne kullandım? Şişe. Bu noktadan başlıyorum. Benim başlangıç noktam burası. Yine bunu da size komut veren biri olacak karşınızda. Renk söyleyecek: yeşil, siyah, beyaz ya da kırmızı. Söylediği renge gidiyorsunuz. Örnek veriyorum, yeşil mi dedi. Hemen hızlı kısa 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 top sürdüm. Gider gelirken geri geri. Geri gelirken geri geri. Durdum. Tekrar hemen 20 saniye sürekli. Siyah dedi, siyaha gittim. Siyah. Geri. Geri. Beyaz dedi, beyaza gittim. Hangi rengi söylerse. Geri giderken geri geri top sürüyorum. Ayağımın altıyla. Ayağımın altıyla. Ayağınızın altını evde videoda gösterebilirsiniz benim gibi. Bu şekilde. Geri gelirken ayağımın altıyla. Renge giderken ayağımın üstüyle bu şekilde. Ayağımın üstüyle. Bağcığımın üstüyle. Topa çok dokunarak, çok dokunarak gidiyorum. Şimdi hazırsanız bana da bir komut versinler. Antrenmana başlayalım. Bunu da 20 saniye ve 5 seri olarak yapıyorsunuz. Bu iki çalışmanın arasında dinleniyorsunuz. 3 dakika dinleniyorsunuz. Nefesiniz yerine geliyor. Daha sonra bu çalışmaya başlıyorsunuz. Hazırsanız başlayalım. Hazır bekledim.
Siyah.
Siyah dedi, dokundum, dokundum, dokundum. Tekrar yerime. Yerime. Hazır.
Yeşil.
Yeşil dedi. Hemen bir daha. Bir daha. Bir daha.
Kırmızı.
Kırmızı dedi. Dokundum, dokundum. Hemen yerime. Yerime. Gel.
Beyaz.
Beyaz dedi. Dokundum, çok dokundum topa. Olabildiğince çok kısa mesafede.
Siyah.
Siyah. Hemen hızlı reaksiyon. Hızlı. Hızlı. Beklemeyeceğim.
Kırmızı.
Beklemeyeceğim. Top gitti tabii. Kırmızı demişti, hemen kırmızı. Geri, geri, geri. Son olarak siyah.
Siyah.
Hemen geldim. Geri, geri, geri. Bu şekilde yapıyorsunuz 20 saniye. Malzemeleri evinizden kendiniz buluyorsunuz. Herhangi bir normal futbolda kullandığımız Herkesin bildiği malzemelere ihtiyacımız yok şu an. Gördüğünüz gibi ben kendi tişörtlerimi kullandım. Her renkten tişörtünüz vardır. Beyaz, siyah, yeşil, kırmızı. Farklı renkler de olabilir, sarı. Kapak olarak ne kullandık? Şişe. Serkan hocanız geçen videoda size göstermişti. Ne yapmıştı? Şişenin ağzını kesmişti, kapak yapmıştı. Bunlar güzel örnekler. Bunları kendiniz de türetebilirsiniz. Biz isteriz ki Serkan hocanız ya da ben göstermeyeyim bu malzeme yapımını. Siz kendiniz bulun ve bize gösterin. WhatsApp'tan, YouTube'dan bize bunları atın. Hocam ben bu malzemeyi yaptım diye biz bunları görelim. Çünkü sizin yapmanız sizi daha çok geliştirir. Biz sizden örnek alalım. Siz bizden örnek almayın artık. Kestim mi? Şimdi iki çeşit çalışma yaptık antrenmanın başından beri. Ne yaptığımızı bir kısa özet geçeyim hemen size. İlk çalışmamız neydi? Renk söylüyorduk. Karşıdan bir komut geliyordu. Hemen renge gidiyorduk. Renge gidiyorduk. Topsuz yapıyorduk bunu. Bunu nasıl yapmıştınız? 20 saniyeden 5 seri yapmıştınız. Dinlendik 3 dakika. Sonra hemen diğer çalışmamı hazırladım. Renkleri yan yana dizdim. Yeşil, siyah, beyaz, kırmızı. Çıkış noktamı şişe koydum kapak olarak. Bunu nasıl yapmıştık? Yine size bir komut geliyordu. Renk söylüyorlardı. Yeşil dedi, hemen çok dokundum. Tekrar yerime gittim. Bu şekilde bunu da 20 saniye 5 seri yapmıştınız. Bunları yaptıktan sonra yine dinleniyorsunuz. 3 dakika dinlenmeniz var. Nabzınız indikten sonra, iyice dinlendikten sonra soğumanızı yapmadan önce muhakkak ki plank, şınav, mekik, bu mobilite hareketlerini biliyorsunuz çoğunuz. Bu hareketleri her birini her antrenmanın sonunda yapmaya çalışın. Örnek veriyorum, Serkan hocanız plank göstermişti, şınav göstermişti. Bunları yine kendiniz serilendirin. Plankı yapabilirsiniz, hepiniz biliyorsunuz. Plankı örnek göstereyim bir tane size. Uzandığınız yere bu şekilde durdunuz. Plankı bu şekilde yapabilirsiniz. Gayet basit. Bütün vücudumu çalıştırıyor kaslarını. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Bu şekilde durdunuz. Vücudum dik, gergin. Sıktım vücudumu hepsini. Bu şekilde durduktan sonra bunu yine 3 seri yapabilirsiniz. 3 tekrar. Yoruldunuz, titremeye başlayacaksınız. Bu 30 saniye olur, 40 saniye olur. Bu sizin gücünüze bağlı. Sizin performansınıza bağlı. Yorulmaya başladığınızda bırakın, dinlenin diğer seriye. Bunu 3 tekrar yapabilirsiniz bunu. Her şeyi bitirdik. En sonunda soğuma hareketlerini muhakkak yapıyorsunuz. En önem verdiğimiz şey bizim neydi? Isınma ve soğuma. Yani soğumada genelde ne yapıyorduk? Jimnastik hareketleri olabilir. Sadece germe, esneme yok. Isınmada neydi? Esnetiyorduk kasları. İyice açılsın diye. Niye? Sakatlanmayalım diye. Performansımız iyice yükselsin diye. Soğumayı da aynı ciddiyetle yapıyorsunuz. Kesinlikle aksatmayın.
Bu süreçte çok durağan kaldığınız için, hareket etmediğiniz için kaslarınız ağrıyabilir. Bu yüzden soğuma ve ısınma hareketlerine önem gösterin. Hatta bu çalışmalardan daha çok önem gösterin. Sıkıldıkça da yapabilirsiniz gün içinde, evde. Bu antrenmanları yaptığınız için şimdiden teşekkür ediyorum size. Velilerinizle yapabilirsiniz bunları. Size yardımcı olsunlar. Bizi takipte kalın bu süreçte. Yakında, en kısa zamanda yine birlikte olacağız. Bu süreç bitecek. Antrenmanlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinizi çok özledik. Öpüyorum.